Herkese merhaba, ben Melisa Kıran. Kanalıma hoş geldiniz. Bu video benden istenen bir videoydu ve benim de çekmek istediğim bir videoydu. O yüzden yay. Başlıktan da anlayacağınız üzere bugün biraz akademik versus hobi temalı konuşuyor olacağız. Bu videoyu izledikten sonra da yanıtlayamadığım sorularınız varsa mutlaka yorumlara yazın. Onlarla ilgili de farklı bir video çekerim. Bir de videoyu birazcık sizin için böldüm. Altta açıklamalar kısmında başlıklar var. Spesifik olarak bir başlık sizin daha çok dinlemek istediğiniz, izlemek istediğiniz bir bölümdür. Oradan da bakabilirsiniz, yardımcı olurum. Bakın yanımda kim var? Tam ben burayı böyle hazırladım. Geldi benim tam hazırladığım yere lönk diye oturdu demin. Yes, birazcık kendimden bahsedeyim beni bilmeyenler için. Üsküdar Amerikan Lisesi'nden mezun oldum 2016 senesinde. Sonrasında Boğaziçi Üniversitesi'ni kazandım. Kimya bölümünü kazandım. Bu senede mezun oldum. Yüksek lisansa başladım Boğaziçi Üniversitesi'nde yine kendi bölümümde. Aynı zamanda Dans Fabrika'da hip hop dans eğitmeniyim. Yay! Ya ne haber? Bana bak. Dans Fabrika'ya 11. sınıfta başladım. Lise hayatım 5 seneydi. Ve ilk 3 senesinde dans çok yoğun da yoktu aslında hayatımda. Sadece haftada bir gün okulun kulübüydü dans hayatım. Ben üniversiteyi Türkiye'de okumak istiyordum ama Üsküdar Amerikan daha çok yurt dışına hazırlayan bir okul. Türkiye'nin üniversite sınavına hazırlanırken müfredat kısmında bayağı bir zorlandım. Müfredatlar birazcık tam tersi. Türkiye'deki 9. sınıftaki müfredattaki bir konu Üsküdar Amerikan'da biz 12. sınıfta görüyor veya tam tersini şeklinde görüyor olabiliyorduk. Bu biraz zorlayıcıydı. Fakat pişman mıyım ya da şu anda yeniden liseye gidiyor olsam farklı bir tercih yapar mıyım? Yapmam. Çünkü yabancı dil anlamında ve kültürel anlamda ve akademik anlamda çok yönlü olarak öğrencileri geleceğe hazırlayan bir okul. Her öğrencinin fikirleri çok önemli. Kulüpleri mesela öğrenciler kendileri yürütüyorlar çoğunlukla. Öğrencilere büyük sorumluluklar yüklüyor Üsküdar Amerikan Lisesi ve bu da öğrencilerin gelişiminde bence çok önemli. Bu yüzden sınav bir yana hani olduğum birey de Üsküdar Amerikan'ın yeri büyük. O yüzden hatta dans kulübünde hala eğitim veriyorum. 10 sene oldu. Kulüpten de hiç kopmadım. Dans hayatıma girdiğimde Üsküdar Amerikan Lisesi'nde okurken 11. sınıfta olduğumu söyledim. Biliyorsunuz 11. sınıf ve 12. sınıf üniversiteye hazırlık sınavında en önemli kilit 2 sene. Bu hazırlık sürecinde dans fabrikaya ne kadar gidiyordum ya da dansa ne kadar zaman ayırıyordum? Bu sorulan bir soru. Dans fabrikada biliyorsanız bir ana dersler var, bir de pratik dersleri var. Ana derslere gidiyordum, pratik derslerin hiçbirine gitmiyordum. Bir ayda 2 kere gidiyordum. Hoş geldin.
Bakın burada kim var? <laughs> Hoş geldin. Sen de videonun konuğu olacaksın. Annem. Annem. Yemek mi istiyorsun sen? Sen de bir kıskandın. Oh, uzanmışım. Dansa gittiğim günler sınava çalışma sürecimin en güzel günleriydi. Çünkü böyle full out enerjimi sürekli bir şeyler üretip asla vücudumuzu tüketemiyoruz. Yani sürekli masa başındayız falan. O yüzden oraya gittiğimde içimde böyle birikmiş bütün enerjiyi atıyordum. Çok keyifliydi. Ve gün sayıyordum böyle. 2 sene boyunca ayda 2 kere gittim. Tabii bazen workshoplar oluyordu. Yurt dışından dansçılar geliyordu. O günlerde o workshoplara gidiyordum, derse gitmiyordum. Yani hala sayıyı sabit tutmaya çalışıyordum. 12. sınıfa geldiğimde de aynı sayıda bir süre devam ettim ama sınavın 6 aylık sürecinde ayda 2 kere değil ayda 1 kere indirdim ve son 2 ay dans fabrikaya hiç giriş yapmadım. Hani direkt o dönem çok zordu. Çok zordu yani. Ama sabretmek zorundayız. Türkiye'deki sistem bu şekilde. Şu an bunu değiştirme şansımız yok. Ve iyi bir üniversiteye girmek hayatta bize inanılmaz artıları olacak bir şey. Görüyoruz her gün başka şeyler oluyor. Pandemi oldu burada. Bambaşka şeylerle karşılaştık. Hayata karşı hazırlıklı olmalıyız. Emin adımlarla ilerlemeliyiz ve üniversite bence bunun için çok önemli bir kriter. O yüzden size tavsiyem şu anda eğer böyle bir dönemdeyseniz, şu anda da sınava yaklaşık 5-6 aylık bir dönem var. Sıkın dişinizi. Zor biliyorum ama geçiyor. Geçmese benimki geçmezdi. Bu süreç bitiyor. Bu süreçte kendinizi şu sınava odaklayın. Yapmanız gereken her şeyi yapın. Ve üniversite sınavı bittiği gün ben direkt dans fabrikaya gitmiştim. Üniversiteye girdiğim o yaz var ya, liseyle üniversite arası. O yaz benim hayatımın sanırım en çok dans ettiğim yazı olabilirdi. Ve Fair Play dans kampına gittim o yaz. En büyük hayalim filandı ama her zaman erteliyordum sınav bitince gideceğim diye. Yani wow, çok iyiydi. Ve daha sonra üniversite tercihleri açıklandığında da o zor dönemler boyunca hedeflediğim şeye ulaşabilmek, ya o duygu her şeye değer bir duygu. Yani tam böyle oluyorsunuz. Yeah. Lise ile üniversitenin hazırlık süreci kısmında aileyle ilgili de çok fazla sorular geliyor. Ailelerimizin bizim için en çok endişelendiği dönemlerden bir tanesi ve biz kalkıp dans etmek istiyorum dediğimiz zaman ister istemez kaygıları artıyor. Zaten sınavla ilgili sonsuz. Önümde kedişin yaptıklarını görseniz. Zaten sınavla ilgili böyle çok yüklü ve yoğun bir üstlerinde ağırlık var. Bir de kalkıp onlara böyle bir şeyle gittiğimiz zaman daha çok endişeleniyorlar. Aslında bu keşke endişelenecekleri bir şey olmasa ama inanın hepsi bizim tamamen iyiliğimiz için. Onlara karşı birazcık anlayışlı olun çünkü emin olun bence onlar size karşı anlayışlılar ve sizin kötülüğünüzü asla istemiyorlar. Sanmayın ki benim ailem bana git dansa, oh dans et, Hiç üniversite sınavını yaparsın kızım dediler. Dans bana da yasaklandı arkadaşlarım. Dans etme bana da dendi. Ben de dershaneye gitmeyip dans dersine gitmek istedim. Bana da kızıldı. Bu dönemde birazcık onların sizi anladığı gibi siz de ailelerinizi anlamaya çalışın. Onları ikna etmenin sanırım en güzel ve tek yolu göstermek. Göstereceğiniz şey başarınızın devam ettiği ve dansın size iyi geldiği. Bu ikisini gördükleri zaman birazcık yumuşamaya başlıyorlar. Hani böyle sınıfta öğrenciler var ya, bazıları böyle abartı iyidir, bazılarının hiç dersle alakası yoktur, bazıları da böyle middle, hani sınava giriyor, iyi yapıyor, gidiyor gibidir. Ben o middle seviyesininle bu seviye arasında gidip gelen bir öğrenciydim. Ve dans hayatıma girdikten sonra bunu değiştirmedim. Bu kaldı. Bugün de öyleyim. Hala dördüncü, yani hala yüksek lisans şeylerime bakın, hala o şekildeyim. Siz ne kadar bunu uzun süre devam ettirebilirseniz onlar için de dans o kadar kabul edilebilir bir şey haline gelecektir. Ve sizin için de öyle olacaktır. Ettiğiniz danstan kat ve kat daha fazla keyif alacaksınızdır. Bir örümceğimiz eksikti burada. O da geldi.
Burada da kedişle örümcüşün.
Üniversiteyi kazandıktan sonra hayat gerçekten birazcık daha hayat rahatlıyor ama çok da rahatlamıyor. Üniversite tamamen large bir yer değil. Sadece şöyle farklılıkları var. Üniversite sınavına hazırlanırken rakipleriniz var. Yani arkadaşlarınızla yarışıyorsunuz. Sınıfınızdaki herkes aslında maalesef sizin bir rakibiniz. Yani onlar ne kadar çok çalışırsa sizin de o kadar çok çalışmanız gerekiyor. Çünkü bir sıralamaya göre yerleştiriliyorsunuz. Üniversitedeki bence rahatlık olan şey ise böyle bir zorunluluğunuz yok. Seçme hakkınız var. Üniversiteyi 8 dönem değil 9 dönemde de bitirmeyi tercih edebilirsiniz. Ben etmedim. 4 senede 8 dönemde bitirdim ama bir dersi döneminiz yoğunsa almayabiliyorsunuz. Farklı bir dönem alabiliyorsunuz. Tek ders sınavlarına girebiliyorsunuz. Yani sınava girmeyip tek dönem sonunda bir sınava girip direkt DD ile geçmek gibi yapabiliyorsunuz. Bir akademik hayaliniz yoksa, not ortalamanız çok önemli değilse, yani ortalama bir çalışma yaparak aslında atlatabiliyorsunuz diyeyim dersleri. Ama tabii bunlar sizin tamamen hayatta nereye gitmek istediğinizle alakalı. Akademik olarak bir şeyler planlıyorsanız farklı, planlamıyorsanız farklı. Yani bu tamamen sizin hayatınızla ilgili. Hem lise kısmını hem üniversite hazırlık kısmını hem de üniversite kısmını dans da bunun bir parçasıyken deneyimlemiş biri olarak bunları söylüyorum. Herkesin kendi seçimleri var. Üniversite hazırlık sınavında pek böyle bir şey yok. Yani YGS'ye istediğin puanı elde etmezsen tamam bir daha girebiliyorsun ama bir sene boyunca Başka seçeneğin yok ama üniversite öyle değil. İyi bir üniversiteye girdiğiniz zaman, Türkiye'de çok güzel üniversiteler var. Arkadaş çevreniz bundan çok fazla etkileniyor bence. Etrafınızdaki insanlar sizi etkiler. Arkadaşlarınız size yön verir. Gelişimimizin en önemli sürecini ne kadar iyi bir çevrede geçirirsek, ne kadar bilgili, kültürlü, bize rol model olacak insanlardan bir şeyler öğrenerek geçirirsek bence birey o kadar hayatta başarıya elde etmeye açık hale geliyor. Bu yüzden bence üniversite çok önemli. Yoksa ders için değil, yani müfredatlar aynı müfredat. Bizim okulda öğretilen şeyle neredeyse Türkiye'deki bütün üniversitede öğretilen şeyler aynı şey. Çünkü bir müfredat var. Farklı olan şey sosyal çevre. Bu yüzden dişinizi sıkıp sıkmalısınız. Danstan bahsetmişken eğer bütün bunların yanı sıra dans olmak zorunda değil, herhangi bir tutkunuz olabilir yani. Bununla birlikte yaptığınız şeyleri devam ettirmek istiyorsanız bazı fedakarlıklar yapmanız gerekiyor. Bunların en başında biraz arkadaşlıklar geliyor. Diğer hoşlandığınız şeyler geliyor. Ben mesela birazcık arkadaş çevremden maalesef çevremdeki insan sayısı birazcık sınırlı kaldı. Çünkü pek fazla vakit ayıramadım onlara. Hani sorumluluklarımı yapmaya çalışırken tabii ki de arkadaşlarım var. Hani hepsine kalp. Ama bazı fedakarlıkların sizi beklediğini de bilin. Yani ne konuda özverili olmak istediğiniz tamamen size kalmış ama bazı şeylerden fedakarlık yapmanız kaçınılmaz hale geliyor. Bir diğer en çok sorulan soru, madem bir tanesini yapacaksın. Şu anda hem dansta ilerliyorum hem akademik olarak ilerliyorum ama bunun ikisini nereye kadar götüreceksin ya da neden ikisini yapıyorsun gibi sorular var. Kendimi ve ailemi memnun ederek ilerlemeyi seven bir insanım ama ailemi memnun etmek derken onlar ne istiyorsa ona dönmek, o insan olmak değil, onları yaptığım şeylerle gururlandırmak ve içlerini rahat tutmak anlamında söylüyorum. Bu aynı zamanda benim için de önemli bir şey çünkü. Dans etmeyi çok seviyorum. Bölümümü de çok seviyorum. Okulumu da çok seviyorum. Eğitim almayı, öğrenmeyi, kimyayı gerçekten seviyorum. Ama gördüğünüz pandemi oldu, hayatımız nerelere geldi, neler oluyor ve dünyada neler olabileceğini, başımıza yarın neler gelebileceğini bilmiyoruz. Herkes böyle bakmak zorunda değil hayata. Bu benim bakış açım. İki şeyi de aynı anda ilerletiyorum çünkü benim için bu katlanılabilir ve değer bir şey. Sonuçları çok motive ediyor beni. Yani getirisi götürüsü kadar var. Şu anda birazcık gözlem yapıyorum aslında hayatımda. Sonsuza kadar ikisi birlikte gider mi bilmiyorum. Sonuçta bunun bir maddi tarafı da var, manevi tarafı da var, fiziksel yorgunlukları var. Dansçı olursam mutlaka araştırmaya ve öğrenmeye ve kendimi geliştirmeye devam etmek isterim.
Veya bu tarafa doğru yönelirsem hayatımda mutlaka dans, Dansfabrika, öğrencilerim, eğitimim, dans konusunda kendimi geliştirmem devam ediyor olur. Böyle bir hayat hayal ediyorum. Bu videoyu toparlamam gerekirse kaç yaşınızdasınız, hayatınızın hangi dönemindesiniz bilmiyorum. Şu ana kadar tecrübe ettiğim şeyler kısıtlı da olsa öğrendiğim şey, çalışmak çok önemli bir şey. İstediğimiz şeyler doğrultusunda çalıştığımız kadar karşılığı bize doğru zamanda geliyor. Hayatta her şeyin doğru zamanda olduğuna inananlardanım. Yaptığınız şeye enerjinizi verdiğiniz zaman bu hissediliyor ve görülüyor, fark ediliyor ve bu kadar da size geri dönüş getirisi oluyor. Bu yüzden yaptığınız şeyi yapmaya devam edin. Eğer zor geliyorsa bir şeyler, sıkılıyorsanız, istemeyerek hazırlanıyorsanız o sınava mesela, sıkın dişinizi, emin olun çok güzel şeyler sizi bekliyor olacak. Herkesin hayatı çok değerlidir. Ailenize sahip çıkın. Her şey yalan, onlar gerçek. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir, faydalı bulmuşsunuzdur. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Başka sorularınız varsa mutlaka yorumlara yazın. Tekrar söyleyeyim. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşürüz. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın, dansla kalın. Eğer farklı videolarıma göz atmak isterseniz sağda solda farklı videolar koydum. See you. Bye.